Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kartlarımı şöyle ufak çekeyim dedim. Önce ama kartlarımdan önce şöyle tasoları göstereyim. Ben toplam 91 tane taso var. En son saymıştım. Şöyle birkaç tane gösteriyorum. Rossi, Carl, Brawl Stars. Brawl Stars kartları falan da var. Bakın Ronaldo. Şu Brawl Stars şu şeyi yeni almıştım kutuyla. Şu yani şunları ben göstereyim. Bunların çok var. 400 tane var. Üst üste koyarsak çok büyük olacak. Şu kutu kadar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunlardan da yani böyle fazla fazla var. Şu an kamera şarjı olduğu için telefon. Şundan bu kadar aynı şundan. Şundan da böyle. Bu arada ben bunlar şeylerine göre ayırdım. Kromatikleri bu kadar bunun seriden. Böyle öyle ayırdım. Böyle. Orada bunda ne var diye merak ediyorsanız. Bunda iki tane şey eksik. Joker ve Tahsin. Sadece bunlar eksik. Böyle son kez şunu da bakın bir yükselteyim görelim. Normalde arkadaşlar yükseltince bu kadar. Böyle fazla. Şöyle bakın. Gizemliler. Efsaneviler. Destanslar. Kromatikler. Kromatikliler. Şeyler. Neydi? Space. Unuttum işte onlar. Niye unuttum lan? Bu da son olarak süper enderler. Bu arada ender şunlar ender. Nadir ender. Böyle.
Toplam burada 400, bu da eklendi. Bunu 400, hepsini birleştirince arkadaşlar tam 10.000 falan var şu an. Yok, tam 950 falan var. Tam böyle. Hepsini çünkü hatırlayabiliyorum. Neyse, Dynamite'la görüşürüz diyelim. Görüşürüz.